Efendim merhaba. Ee, yeni bir program başlamak istiyorum. Ve bu program e, sevdiğim insanların, yani benim tanıdığım insanların, saygı duyduğum insanların kitaplarını ya da kendi ürünlerini yayınlamak. Böyle küçük arada bir YouTube kanalında karavan sohbeti dışında ya da ne bileyim tiyatro ya da müzik sohbeti dışında e, bunları yer vermek istiyorum. Şimdilik ilk kitabım, geçen günde toplandık, güzel bir muhabbet yaptık. İlkokul arkadaşlarım vardı. Ahmet Rasim İlkokulu'nda, Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında e, neydi ve Küçükyalı semtinde okulumuz vardı ve onlarla tekrar buluştuk. Güzel bir sohbet yaptık. E, Halide Velioğlu. Halide Velioğlu güzel bir kitap yazmış. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Halide Velioğlu'nun bu güzel kitabını almanızı tavsiye ederim. İletişim Yayınlarında bulabilirsiniz ya da N on birde bulunabiliyormuş. Ee, Saraybosna havası. Bir gündelik hayat etnografisi efendim. Yani kültür, kültürler arası araştırmayı yapmış efendim. Hayatın içindeki farklı kültürleri sizlere açıklıyor ve anlatıyor. Ben sadece sizlere kitabın arka bölümündeki yazıyı okuyacağım. Zaten biraz daha fikir edineceksiniz. E, Halide, e, annesini de çok tanıdım sağ olsun. Çok şirin, çok şık bir hanımefendi Yasemin Hanım. E, şöyle söyleyelim, Halide Velioğlu aslında İstanbullu bir Yugoslav göçmeni. Lisans ve lisansüstü eğitimini aldığı Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünde okuduğu yıllarda Boğaziçi Kadın Grubu'nun Hayalet Gemisi'nin üyesi oldu ve oradan sonra yola çıktı. Muhafazakar bir insan ve e, maşallah koşuşturuyor. Yurt dışı, yurt içi, hatta şunu söylemek isterim. Amerika'da Texas Üniversitesi'nde Austin'de e, imkansız bir hasretin şiirsel ve gündelik hayatları başlıklı teziyle antropoloji doktorasını aldı. Ee, evet efendim, benim bile <laughs> ortaokul mezunu olduğum bir <laughs> e, çalışmadan bu Amerika'da alınan bu güzel e, ödüller ve bu güzel çalışmalar e, tabii bana gurur verdi. Onun yanında olmak, onunla konuşmak, e, onunla aynı masada olmak çok güzel bir şey. Halide bayağı başarılı. Şu anda da hatta hemen de e, şeyini söyleyelim, nerede çalıştığını. Son olarak, e, özür dilerim. Evet. Karabük Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde öğretim görevlisi efendim kendisi, öğretim üyesi. Karabük Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde. Efendim kitabımız iki bin yirmi bir baskılı, birinci baskı. Ee, çok ben, ben okudum. Ben çok e, farklı kültürleri araştırmadım. Sadece araştırmaya yeni başladım. Yani elli beş yaşında <laughs> başladım. Ama hoşuma gitti. Farklıydı. Benim oturduğum yer mesela, ben hep söylerim. E, bazen seminere gittiğim zaman üniversitelerde.
Hani elimden geldiğince söylemeye çalışırım. Derim ki hep ne olur oturduğunuz muhitin, oturduğunuz merkezin, yani bu ne bileyim ben e, Beşiktaş olur, Esenyurt olur, Karabük olur, Kastamonu olur, Araç olur, Safranbolu olabilir, Ankara olabilir, Mamak ilçesi olabilir, İzmir olabilir, Çeşme olabilir. Bunun tarihini bilseniz ne güzel bir şey. Çünkü o, o şehrin tarihini, o kasabanın tarihi zaten size birçok yeri açacak. Merak edeceksiniz. Evet, biraz merak eden bir toplum değiliz aslında. Mümkün olduğunca hep e, kendi içimizde kalan, ya ben bunu biliyorum zaten, yani çok da şeye gerek yok, tamam ya o kadar falan deyip böyle zamanı geçiştiren bir e, toplumuz. E, onun için de maalesef işte o zaman e, birisi bir şey söylediği zaman da ona inanabiliyoruz. Yani ha öyle mi? Aa peki o zaman tamam diyoruz. Halbuki öyle bir şey yok. Siz kendinizsiniz. Hücrelerinize kadar siz güçlü olarak o kültür öğrendiğiniz zaman güçlü olarak onu benimsiyorsunuz ve insanlara da anlatıyorsunuz elinizden geldiğince. Burada küçük girişler var. Ben e, onlara pek girmeyeyim. Siz kitabı aslında biraz da sürpriz olsun size. Ben kitabın arka bölümünü sizlere minicik de olsa anlatmaya çalışayım. Bu videomuz kısa olacak. Minik bir video olacak. Bunu elimden geldiğince bundan sonra e, bu tarz kitapları sizlere tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlarımın kitaplarını. Hatta ben biliyorsunuz karavan sohbetleri yaparken de benim tanıdığım, işinde başarılı olan insanları çağırıyorum ve onlar başarılarını kendi ağzından sizlere anlatsınlar istiyorum. Bence büyük bir şans. Onun için de oturacaksınız, videonun karşısında seyredeceksiniz. Ha ilgilenmiyor musunuz? O zaman seyretmezsiniz. Efendim, savaş sonrası sağ kalmak nasıl bir şey? Bazen zor, bazen katlanılmaz. Bazen neşe dolu ama hep bir şeylerle ilintili. Gitmiş ama yok olmamış şeyler. Sahibini yitirmiş şeyler. El değiştirmiş. Göç ederken geride bırakılmış. Başka şeylerin yerini doldurmak için alınmış. Sahipleri belirsiz, kullanılmış, aranan ama artık hiçbir yerde bulunamayan bozuk, kırık dökük şeyler. Halide Velioğlu, Bosnalı akrabalar arasında geçirdiği iki yılı anlatırken, gündelik hayatın harcı alem hallerinden söz eder gibi derindeki anlamın peşine düşüyor. Kah oturma odalarına sızarak eşyalarla kişilerin ruh halleri arasındaki paralellikleri bulup çıkartıyor. Kah en basit gündelik alışkanlıkların nasıl savaş yaralarını sarma aracına dönüştüğünü araştırıyor. Olabildiğince hassas bir duygusal zeminde hatırlamanın, yas tutmanın, ümit etmenin evden eve, kişiden kişiye değişen hallerini sorguluyor. Saraybosna havası, Bosna Savaşı'nın ezici deneyimini, ülkenin Osmanlı geçmişiyle hesaplaşmayı, gölge gibi köşe başlarına sinmiş bekleyen Balkan topraklarına has milliyetçilikleri, yeni İslami etkilerle tedirginlik dolu alışverişleri, eski Yugoslav kimliğiyle kah bütünleşen, kah ayrışan aksanlı ve kırılgan varoluşları şefkatle ele alan son derece özgün ve kuvvetli bir anlatı. Evet, iletişim yayınlarından alabiliyorsunuz. Halide Velioğlu, çok teşekkür ederim. Bu kitabı da bana hediye etti. Okursan çok sevinirim Taylan dedi. Bir gündelik hayat etnografisi. Evet, yani gündelik bir hayatın kültürel bakış açıları ama her yönden bakışı. Ee, bence büyük bir araştırma yapmış. Biraz içinde yaşamış, biraz dışında yaşamış ama bence bayağı sorgulamış. Tebrik ederim. Görüşmek üzere.